Diyeceksin.
Tarihi değeri yüksek madenler bulundu.
Bakalım evet.
Başlattın mı?
Evet.
Evet. Tarihi değeri yüksek madenler bulundu.
E, elin, elin kirlenmesin. Şeyler kirlidir. Pistir.
Önümüzde altınlar yatıyormuş, haberimiz yokmuş madenler.
Hangi, hangi
Bakalım. O oh, ne
Bunlar şimdi
yıllara ait o?
kadar o?
Türkiye yirmi yeni Türk lirası.
yirmi yeni Türk lirası. Ha, pardon.
Bunda bir şey yok, bakalım.
Orada bir şey yok.
yedi sene önceki para niye bir şey yok?
Hey maşallah maşallah, bu bu beş milyon, bu e, nereden baksan e, iyi para eder.
Oha, beş milyon. <laughs>
Bunu e, Ankara'da parayı bulabiliriz
on beş yıllık.
Dur bir dakika bakalım.
bundan.
Var mı daha?
Daha var. Evet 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 arkadaşlar, şimdi yeni yeni paralar buluyoruz. Ulan gözümüzün dibinde büyük paralar yatıyormuş da.
Oo, on.
Evet, on, on
on lira.
Ha bu yeni.
lira.
Yok, bu ne zamanki ya?
Bu
on Y T L.
on yeni Türk lirası değil mi?
on Y T L yeni Türk lirası.
Tamam. <laughs>
Evet evet geliyor, arkası da geliyor. Bu bu neyse, bu bu geçer.
Bu yirmi yeni bu. <laughs> Yeni girmiş oraya.
Bu yeni yeni tarihi değeri yok. Buna bakalım. Bu da bu da yeni, bunun da tarihi değeri yok.
Bu da yeni.
Neyse yırttık abi, iki üç de pilav üstü yiyecek paramız çıktı ekstradan.
Aa, o da yeni.
Daha var mı?
İyi. Daha şu anda <laughs> yok. Merkez Bankası.
Bu nasıl nasıl düşmüş, nasıl girmiş oraya? Onu da bir tespit edelim.
Rabia'yı aldı anahtarı.
Bunu alsana. Nasıl? Bu neyin ar- kasanın arkasına mı düşmüş?
Gelir birazdan.
Kasanın arkasından böyle geçmiş.
Birisi diğerleri gitmiş olabilir.
Girdiği zaman
Çay da getiriyor olabilir.
kasanın arkasına geçmiş. Yani bu paralar da şimdi otomatik olarak en kıymetli paramız beş yüz milyon yırttık.
Beş.
Ne para alamıyorum ya.
Ne?
Tek kalemde beş yüz milyon.
Ha, beş yüz milyon. Oo.
beş, beş milyon, beş milyon.
beş yüz milyon.
beş milyon.
beş milyon. beş milyon da büyük para kurtarır bizi.
beş milyon eski paraya vurduğun zaman milyona baksana.
Evet, o.
Yani büyük milyon o zaman.
O yırttık da o kurtarır bizi ya.
Yırttık. Zengin olduk abi.
Yırttık abicim. Dükkanı kapatıyoruz.